Hadi hadi hadi. Hadi kaçın bir kere daha çabuk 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 çabuk.
Ama biz
Ya hadi kaçın bir kere daha gideceğiz kaç.
Don yakalayın. Don don. Ya.
Don.
Don. Ben de ebeyim.
Ya Ömer bırak kaçsınlar gidecek onlar Ömer. Vakit kaybetmeyelim kaçın siz boş verin hadi kaçın. Ben dinle kaç.
Ben de ebeyim.
Ya kaç kaç. Sadece kaç. Ebe. Hırsız polis oynayacağız kaç. Ebe. Ebe.
Aa, amanın. Bunun üstünde ebeleyemiyorsun.
Ebe. Tamam görünmez oldun hadi görünmez oldun tamam. Oynamıyor mu? Böyle okumak yok.
Aldı.
Bu bir. Siz bir şey istemez mi?
Yok. Linda. Geliyor.
Ömer'cim bunu ne yapacağım? Ama bak bu birisinin ayağına gelebilir bunu alma. Bunu alma be canım benim be. Bunu alma. Öğrenin biraz. Ebe. Arkana bak bir iki. Aferin senden polis olur. Ciddi söylüyorum.
Ebe.
Ebe ebe.
Öğrenmiş olurlar. Ebe.
Var mı son bir